Bugün sekiz Nisan, dışarıda yağmur yağıyor, ıslandım ve çok üşüdüm. Hava durumunu <laughs> bir kenara bırakıyorum ve şimdi sizlere okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum. beş kitap okudum. Bu kitaplardan bir tanesi Jodi Picoult'un Yapboz isimli kitap. Eh, yazarı okumayanlara artık okumalarını tavsiye ediyorum. Bu kitapta inanılmazdı. Eh, Nina, kitabın kahramanı Nina bir başsavcı yardımcısı, taciz ve tecavüz olaylarına bakıyor derken bir gün aynı olay çocuğunun başına geliyor. Bu olaydan sonra çocuk konuşma yeteneğini kaybediyor ve psikoloğa götürüyor. Ee, işaret diliyle beraber bir baba figürü ortaya çıkıyor ve eşinden şüpheleniyor. Bu olaydan sonra eşini evden uzaklaştırıyor. Geçen süreçte eşinin herhangi bir suçu olmadığını öğreniyor ve olaylar inanılmaz derecede ilerliyor. Okumayanlara öneriyorum. İkinci kitabım ise tabii ki benim olmazsa olmaz dediğim Zweig Mürebbiye isimli kitabı. Burada dört öyküden oluşuyor. İlk öykü Mürebbiye. Mürebbiye isimli öyküde bir evdeki mürebbiyenin yasak ilişkisinden bahsediyor. Çocuklar mürebbiyelerindeki e, değişimi fark ediyor, olayları gözlemliyor, odasını dinliyor. Hatta anne ve babasının oda, kapısını bile dinliyorlar. Sonuçta e, mürebbiyenin başına ne geldiğini ve neleri hissettiğini öğrenip çok çabuk da büyümüş oluyorlar ve büyüklerin de gerçek yüzlerini hakkında bir bilgileri oluyor. İkinci hikaye yaz novellası. Burada yaşlı bir adamın genç bir kıza olan aşkı gündemde ve ona mektup yazıyor. Bu mektup sonrasında kızın davranışlarını gözlemliyor. Üçüncüsü geç ödenen borçta iki arkadaş bir tiyatro sanatçısından hoşlanıyor. Zaman geçiyor. İkisi büyüyüp evleniyorlar ve yıllar sonra bir tanesi o e, tiyatro sanatçısı ile karşılaşıyor. Ancak beklediği gibi değil. İşte e, zor durumda insanlar tarafından alaya alınan bir tip olarak ve ona davranışlarıyla tekrar önemli olduğunu hissettirip e, geç ödenen bir borcu, borcunu da ödemiş oluyor. Kadın ve Yeryüzü isimli hikayede ise kadın doğa ile özdeşleştiriliyor. Diğer bir kitabım Anton Çehov'un Altıncı Koğuş isimli kitabı. Ee, burada Ivan Dmitrich bir Akıl hastanesinde yatıyor. Ee, sanıldığı gibi o kadar da aklını kaybeden bir insan değil. Kültürlü, sadece korkularından dolayı bu ortama düşüyor. Ortamdan çok rahatsız. E, çünkü oradaki görevli onlara çok çok kötü davranıyor. Ve bunu e, koğuşun doktoruyla paylaşıyor. Doktor e, olayları çok fazla önemsemiyor. E, hastanın, Ivan'ın anlattıklarını hep kulak arkası edip görmemezlikten geliyor. Ve daha sonra e, bu hastayla olan konuşmaları hoşuna gidiyor. Fikir birliğine vardığında hiç umulmadık bir durumda karşılaşıyor. Diğer bir kitabım Jules Verne'in Zakaros Usta isimli kitabı. Kibri inanılmaz derecede anlatan bir kitap. E, Tanrı zamanı yarattıysa, Tanrı tam tersi, Tanrı ruhu yarattıysa ben de zamanı yarattım deme gafletinde bulunan bir insan. Saat yapımcısı çok ünlü. Yaptığı saatler teker teker bozulurken insanlar bozulan saatlerinin parasını alabilmek için kapısına dayanıyor. Tabii ki kazancını da bu şekilde kaybediyor. Sadece bir saatinin çalıştığını öğrenip o saatin e, peşine gidiyor ona ulaşmak için. En son okuduğum kitap ise Çatal Dil. E, bunu da William Golding'in kitabı, Sineklerin Tanrısı'nın yazarından. E, o kitabı <laughs> okumadım. Yazarın okuduğum ilk kitabı, ancak yazarın son kitabı. Ölmesi sebebiyle tamamlayamamış, yarımda kalmış ve yazıldığı gibi kalan bir kitap. Konuya gelince Antik Yunan döneminde Erika isimli bir kız tarafından anlatılıyor. Tabii ki Erika bayağı bir yaşı ilerlemiş bir durumda. O dönemde yaşadıklarını anlatıyor. Varlıklı bir ailenin kızı. Tek derdi erkeklere tanınan özgürlüğün onlara verilmeyişi, sevgiyi hissedememesi. Bir gün babası tarafından evlendirilmek isteniyor. Babası çeyiz olarak ona iyi de bir şeyler veriyor maddi anlamda. Ancak o bu olaydan kaçıyor. Kaçınca e, talip olan aile bu evlilik içinden vazgeçiyor. Tabii Erika'nın e, bilici özelliği sahip. Bunun üzerine Apollon adına onu e, alıyorlar ve tapınağa götürüyorlar ve orada yaşadıkları olayları anlatıyor. E, tabii ki bu konu hakkında, tarih hakkında e, sevenler, bu tip kitapları beğenenler bu kitabı okuyabilirler. Evet, okuduğum kitaplar bu kadar. Eğer bildirim almak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşelim diyorum ve hoşça kalın.